Hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuz ve umarım güzel bir gün geçirmeye devam edersiniz. Bugün sizlerle birlikte son ajan rol tanıtım videosuyla beraberiz. Bu ajan rolü ne? Sentinel, yani kısaca bizim savunucu. İşte Sage, Cypher'di, Killjoy'du, bu tarz ajanlar. Videoya hemen geçmeden önce çekilişten bahsedeyim. Bir önceki 600 VP çekilişinin kazananını şu an ekranda görüyorsunuz. Bu videoda da bir 600 VP çekilişimiz var. Bunun için yapmanız gerekenler çok basit. Kanala abone oluyorsun, videoyu beğeniyorsun, yorumlar kısmına video ile ilgili bir görüşünü yazıyorsun. Daha sonra Discord sunucumuza geliyorsun ve bir sonraki videonun yine bu başlangıç kısmında bu videodaki çekilişin sonucunu görüyorsun. Bu kadar basit. Öyleyse biz seri bir şekilde videomuza geçelim. Sentinel ajanlarını önce ben savunma tarafında inceleyeceğim. Çünkü bu ajanlar savunma tarafında gerçekten inanılmaz destek verip saldırı tarafında da bir o kadar aktif oynanabilen ajanlar. Ama baktığınız zaman savunma kısmı çok daha güçlü. Çünkü ajanların yetenek setine baktığınız zaman zaten bir yeri savunmaya yönelik hemen hemen hepsi. Burada işte Chamber'ı bir artık dışarı koymamız gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz Chamber hani bir savunucudan çok agresif, skill setine baktığınız zaman Deagle diyebileceğimiz işte scope'lu bir silah var. Öbür ultisine baktığımız zaman operatör çekiyorsunuz resmen. Hani tamamen agresif bir char. O yüzden onu savunmaya koyamayacağım ama onun dışındaki bütün char'lar, yani işte Killjoy, Cypher, Sage, Deadlock, bunların dördü de baktığınız zaman esasında tamamen savunmaya odaklı char'lar. Peki savunmada ben ne yapacağım? Arkadaşlar savunmada birçok haritada bütün ajanların neredeyse epik bir şekilde skill atabileceğiniz noktalar var. Örneğin Cypher oynuyorsun, Bind haritasındasın. Bind'ın B'sinde mesela Cypher'la inanılmaz tutabiliyorsun. İşte kırılmayan trapler atabiliyorsun. Rakip girerken mecburen onu işte basmak zorunda kalıyor. Ya da Sova gibi rakipte karakter varsa işte şok okuyla o trap'i kırması gerekiyor. Diğer türlü kırılmayan trapler var. İşte bunları öğrenerek, işte güzel mesela kamera spotlarını öğrenerek bu savunma, yani Sentinel dediğimiz ajanlarda bunları ezberleyerek, oynayarak, aslında ezbere oynadığınız zaman çok daha güçlenen ajanlar bunlar. Ondan dolayı bu ajanların kesinlikle oynamayı düşünüyorsanız, işte ben Cypher mainleyeceğim, ben Killjoy mainleyeceğim, ben Sage mainleyeceğim deseniz bile YouTube'a girip bir haritalardaki böyle OP işte yerlere atılan trapleri, Sage'in güzel yerlere atılan duvarlarını, işte Deadlock'un güzel konumlarda atılacak yeteneklerini vesaire öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü gerçekten bu ajanlar birazcık ezber ajanları. Savunma kısmında esasında söyleyebileceğim çok bir şey yok. Dediğim gibi OP spotları ezberleyin. Güzel yerlerde durun. İşte Cypher oynuyorsan, Killjoy oynuyorsan o traplerinle beraber hani diğer skill'lerini de kombine et. Mesela bir yere C attıysan oraya Q'nu da at ki adam o trap'i yakaladığı anda sen Q'nu patlat, orada bir smoke çıksın. Rakip seni göremezken sen onu gördüğün için çok rahat bir şekilde onu öldürebil. Bu şekilde yetenekleri de kombine ederek, yani kombinleyerek çok daha güçlü hale gelebiliyorsun. Saldırı tarafına geçtiğimiz zaman esasında yine işte Chamber, Killjoy, Cypher ve Deadlock için söyleyebileceğim temel bir şey var. Arkaya trap koymanız gerekiyor ama Sage'de böyle bir durum mevcut değil. Sage'in çünkü bir trap'i yok ve arkaya duvar atmak bazen çok mantıklı olmayabiliyor. O yüzden arkaya duvar atmayı da ben mantıklı bulmuyorum. Sage'le atakta oynuyorsanız o duvarı atak yönlü bir şekilde oynamanız gerekiyor. Çok daha efektif oluyor çünkü. Eğer işte Chamber, Killjoy, Cypher veya Deadlock oynuyorsanız arkaya kesinlikle trap bırakmanız gerekiyor. Deadlock'un trap'i de shift'le üzerinden geçtiğiniz için aslında çok güçlü olmasa bile yine de arkaya bir trap'inizi bırakın. Saldırı tarafında da bu ajanları kesinlikle bu şekilde oynamalısınız. Yani eğer takımınızda bu ajanlar varsa saldırı tarafında arka tarafa bakan kimse olmadığı için aslında yine bu ajanlar bir tık güçlü ajanlar olabiliyor. Ama dediğim gibi kesinlikle trap atmayı unutmayın arkaya.
Bu ajanlarla ilgili söyleyebileceğim fazla bir şey yok çünkü temelinde gerçekten çok basitler ve tamamen ezber mantık üzerine oynuyorlar. O yüzden işte saldırı kısmında arkaya trap atmayı unutmayın. Savunma tarafında o güçlü trapleri ezberleyin. Yani çok basic trapler atmayın. Sürekli aynı yere trap atmayın. Çünkü sürekli aynı yere trap atarsan adam onu ezberler ve kırılabilen bir trapse zaten sürekli orayı tarar kırar. Ya da yaklaştığı zaman kırar. Olabildiğince saçma noktalara, yani rakibin trap beklemeyeceği noktalara ve rakibin hızlı gireceği, shift'le değil koşarak gireceği noktalara trap atarsanız sizin için çok daha efektif, çok daha aktif olacaktır. Bu ajan rolleri serisinde son videosuydu bu. Daha sonrasında işte Killjoy için özel videolar, Cypher için özel videolar falan çekeceğim. Ama hani bu videoları ne zaman çekerim bir fikrim yok. Eğer o tarzda videolarda istiyorsanız, özel bir ajana özel video çekmemi istiyorsanız da yorumlar kısmında belirtirseniz o ajana öncelik veririm. Öyleyse bu videonun sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.